Merhaba arkadaşlar. Yucca. Türkçe'de avize çiçeği olarak tanınan, genelde saksılarda tanıyoruz bunları. Fakat burada görmüş olduğunuz gibi zamanında toprağa gömülmüş ve ağaç hal almış durumdadır. Şöyle yakından çekelim. Fakat maalesef bu bölge önceden galiba restoranttı. Göründüğü gibi terk edilmiş ve yucca ağacı, daha doğrusu Türkçe'de bilindiği gibi avize çiçeği terk edilmiş. Ve görmüş olunduğu gibi de artık ne zaman dikildiğine dair bir fikrim yok. Fakat ağaç şeklini almış durumda. Bunu genellikle saksılarda tanıyoruz. Fakat maalesef şu yerdeki duran pisliklere bakın. Artık daha fazla göstermiyorum. Ve gördüğünüz gibi de üst katta uçlarında çiçekler açmış durumdadır. Bir tanesi galiba erken çiçek açtığı için solmuş. Fakat diğer ikisi şu an belirli bir müddet daha güzelliklerini koruyacaklardır. İzlemiş olduğunuz için teşekkür ederim.